Evet arkadaşlar, şimdi konuyu anlattık. Atatürk'ün Samsun'a çıkışı ve Samsun raporu. Peki soru nereden gelir? Direkt sorudan giriyorum bak. Gelecek sorular ve gelen sorular. Şimdi bir bakalım. Mustafa Kemal Samsun'a çıkmış. Ne zaman? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda. Bu neyin başlangıcı sayılıyor? Milli mücadelenin başlangıcı sayılıyor. Ama sorularda ters köşe olmayalım. Samsun'dan önce de bir direniş var. Samsun'dan önce direnişi unutmayalım. Bir mücadele var ortada. Peki sınavdayım. Soru çözüyorum, önüme geldi. Değil mi? İşgallere karşı direniş aşağıdakilerden hangisiyle başlıyor? Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışını mı işaretleyelim? Yoksa direniş cemiyetlerinin kurulması ya da Kuvayi Milliye'yi mi işaretleyelim? Halbuki geçmiş yıllarda geldi soru. Türk halkının işgallere karşı ilk tepkisi nedir diye ve o sene gelen soruda cevap direniş cemiyetleri kurmak. Ama soru bu şekilde gelirse ne yaparız? Dedik ya, biz tarihçiler soru köklerini hep dikkatli okuruz. Eğer soru şunu soruyorsa size, milli mücadele, bakın bu kelime çok önemli. Milli. Milli ne demek? Tüm vatanı kapsayan mücadele demek. Yani bütün vatanı kurtarmayı hedeflemek demek. Eğer milli mücadele diyorsa milli mücadele ne ile başlar? Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla başlar. Ama direniş bu değil. Çünkü bundan önce bir direniş var. Nasıl bir direniş var? Bölgesel bir direniş var ki Mustafa Kemal bölgesel direnişe nedir? Karşıdır. Niye milli bir mücadele yok? Dedik ya işte, vizyon eksikliği var. Mustafa Kemal liderdi. O Kurtuluş Savaşı milli mücadele liderini neyle buldu? Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla buldu. Defalarca soru oldu böyle, lider deyip geçmeyin. Örnek soru vereyim. Erzurum Kongresi bölgesel bir kongreydi ama kararları ulusal çıktı. Sordu, bölgesel kongrede nasıl ulusal karar çıkar? Çoğu insan knockdown oldu. Çünkü Mustafa Kemal katıldı. Mustafa Kemal katılmasaydı orada milli, bak yine milli, bu kelime neymiş? Çok önemli bir kavrammış. Milli bir direniş, milli kararlar oradan ne yapmazdı? Çıkamazdı. Sorulardan biri bu kelimeyle ilgili. Demek ki milli mücadele Samsun'a çıkışla başlıyor. Ama bir de altını çiziyorum. Eğer direniş neyle başlıyorsa Samsun'u sakın ola ne yapmıyorsunuz? Soruda işaretlemiyorsunuz. Burası halloldu mu? Halloldu. Soru bir gitti. Buraya bir yazıyorum. Bu tamam.
Samsun'a gönderilme nedeni, uzun bir hikaye anlattım orada. dokuzuncu Ordu müfettişi bilmem ne bilmem ne. Mustafa Kemal Samsun'a niye gönderilmişti? Çünkü Samsun'da olaylar vardı. Git bu olayları yerinde gör, nedenini değil mi? Teşhis et ve bu olayları sonlandır. Sonlandırmazsa ne olur? Cevap buradan gelecek. Eğer olay varsa Mondros'un yedinci maddesi, hep Mondros'a bağlarlar. O yedinci maddeye böyle oltayı sürekli ne yaparlar? Atarlar. Eğer burada karışıklık devam ederse ne diyecek işgal güçleri? Bak kardeşim, yedinci madde ne diyor? Karışıklık var. Kendi güvenliğimin altında gördüm. Tehdit altında gördüm deyip burayı ne yapacak? İşgal edecek. O zaman işgallerin önüne geçme var. Nedenlerden biri bu. Diğer bir neden de Damat Ferit Mustafa Kemal'in İstanbul'da sürekli arkadaşlarıyla evde buluşup sabaha kadar çay kahve içmesinden çok şüphelenmiş olacak ki onu İstanbul'dan ne yapmak istiyor? Uzaklaştırmak istiyor. O zaman ikinci soru tahminimiz bu. Bunu da ne yaptık? Hallettik. Geldik üç numaralı soru tahminimize. Samsun raporu ile ilgili soru gelir mi? Ya bugüne kadar gelmedi arkadaşlar. Çünkü çok daha önemli konular var. Değil mi? Kazanımların daha değerli olduğu konular var. Velev ki sordu. Velev ki sordu. Ne sorabilir? Değil mi? Bunu sıkacağız. Tekeden süt mü sağacağız? Sağacağız. Samsun raporunda aslında kendisine verilen görevi yapıyor. Ama orada görevin dışında iki cümle kullanmış, o soru olur. O da şu. Diyor ki İzmir'in işgali haksızdır. Bulduk, Mustafa Kemal kendisine verilen görevin dışına çıkmış. Hangi görevin? Resmi görevin. Bir kanıtım daha var. Manda ile ilgili diyor ki Türk'ün yabancı müdahalesine, mandasına, himayesine tahammülü yok arkadaşım. O zaman bu da şunu gösteriyor. Mustafa Kemal resmi görevine ilk ne zaman ters düştü? Amasya Genelgesi mi? Hayır. Erzurum Kongresi? Hayır, hayır, hayır. Neymiş? Samsun raporu. Zaten bu göreve ters düştü diye İstanbul'a ne yapıldı? Geri çağrıldı ama ne dedi? Beni çağıramazsınız çünkü beni ancak kim çağırabilir? Padişah. Anlatmıştım ders videosunu izleyenler. Kavram soruluyor. Sorular neyle oluşturulur arkadaşlar? Tarih soruları kavramla oluşturulur. Hikaye, değişik değişik hikayeler gelebilir. Konu çok. Ama soru kalıpları hep aynı. Peki bu soru kalıplarını neyle oluşturuyor Ö S Y M?
Kavramlarla oluşturuyor. Burada ulaştığımız kavram ne? Milli bilinç. Demek ki halkta bir de ne uyandırmak isteyecek? Milli bilinç. Milli bilinç sor kavramı sorular üzerinde çok gelir. Hikaye nereden gelir bilmem. Çünkü kurgu olay çok. Bende de olay çoktu, değil mi? Onlarda da olay çok. Herhangi bir olay üzerinden sorar. Milli bilinç. Mesela ben bir tane örnek vereyim. Balıkesir Alaşehir Kongresi. Burada toplanan bu zatlar Yunan işgalini önlemek için sabahlara kadar kongreler düzenlemişler. Ama ve lakin çok ilginç bir karar var orada. Diyor ki bu adamlar, Yunan işgaline son vermek için İngiltere'den yardım isteyelim. Problem vizyon dar. Olayı ne yapmamış bu adamlar? Anlamamış. Peki neredeki Yunan işgaline son verecekler? Ege'deki. Adamlarda ne yok? Milli bilinç yok. Sorularda gelirse bunu yapıştırıp geçeceksin. Artık sen bunu ne yaptın? Ne olduğunu öğrendin. Burayla ilgili soru gelme ihtimallerinin tamamını saydık. Gelmedi, gelirse bunlar gelecek.